Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Boba Simulator oynayacağız. Boba'nın İngilizce anlamına bakmadım. Evet. <laughs> Niye bakmadım ki? Bu elimizdeki şeyleri içip oh, çok lezzetli, moh lezzetli, hom yam yam. Alıp böyle sell deyip satıp bak şuradan shop'a gidebiliyorum falan. Cups yer demek galiba. Tier 2 tası şeyler var. İşte o tür şeyler hemen hemen fiyatları aynı. Bir de petlerin fiyatına bakacağım. 1000K. 1000K. Çok. Bu nasıl bir özellik? Ana. Çok güzelmiş lan. Epic var burada. Yine epic. Aynı mantıkla ilerliyor. Burada çok fazla şeyler var. Arkadaşlar. Ondan sonra falan. Bu arada arkadaşlar artık sık sık video atacağım. Yani sürekli sürekli video gelecek. Bu gemlerin de ne işe yaradığını anlamadım daha. Aa, para kas. O mu aldı, ben mi aldım? O aldı. <laughs> Arkadaşlar şimdi 80 param oldu. Şuradan 80'e bir şey alamıyor. 40 alınıyor. 3 3 geliyormuş. Bir de şuradan da tier 2 alınabiliyor. Bir sonraki de 100'müş. Bu da istediğimizi alabiliyoruz. O zaman ben büyük bir meblağ biriktirip geleyim. Burada arkadaşlar yeni tuşlar keşfettim. Evet, yeni tuş. Boost. Döndü, nasıl bir boost verecek? Bu mu? Gerçekten mi? Bunu bana verme. Burada ne var? Ayarlar var. Burada stats, codes, burada petler. Da bilinmeyen petler falan. Da trading. Da şey. De bu kadar arkadaşlar bu kısımda. Şu kısım. Pets'imiz var. Da store var. Evet arkadaşlar, şu an 400 lira topladım ve arkadaşlar biraz burnum akıyor. Zaten her zaman gibi bakıyor. Nedense büyük ihtimalle alerjiden ama nasıl neye alerji unutmuyor ve bunu aldık. 400'e bunu aldık. Evet arkadaşlar, şu an 400 toplayıp kapsül alacağız. Galiba bu da 400. Şaşırmadım. Bir sonraki de bir aferin. Ben bir kaya pet alırım daha iyi. <laughs> Bu arada arkadaşlar bundan sonra bu aldıklarımı göstermeyeceğim. Sadece pet açma gibi önemli şeyleri göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu an sen pet açacağız.
Common mı? Gerçekten mi? 135'miş. Bir bakalım gücüne arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten, anlatmaya gerek yok. <laughs> Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu peti göstereyim size. Pet çok şey yapıyor gerçekten. Almanız lazım. Prestij. Prestij deyince göstermeyeceğim size nasıl prestij olduğunu falan. Göstermiyor. 3 pet takabiliyormuşuz. Ve gerçekten çok işe yarıyor yani şu an. Acayip hızlandırdı benim işimi. Gördüğünüz gibi 20'den 37'ye çıktı. Şimdi 1.7K veriyor yani. Kesinlikle pet alın. Ve arkadaşlar şey yapmayı unuttum. Ve pet çıktı. Kedi çıktı ikinci açışımda. Bu kadar işte. <laughs> Bu kadar. Evet, bu kadar değildi. Oo, bayağı fark var ilk şeyler arasında bayağı. Evet arkadaşlar, şu an bir tane kedi modu prestij yapacağız ve sonuç 1.15'ten. Oha! Ve daha gelişiyor. Mükemmel bir şey bu. Daha epi çıkartamadım <laughs> arkadaşlar. Daha da uğraşmayacağım zaten, şu bu dakikadan itibaren kasacağım. Şu an taktığım petler daha bu alt seviye olmuş. Buna gelememiş bile. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki 100 bin yumurtadan bir tane açacağız ve bakalım. Evet, epik çıksaydı zaten bana ayıp olurdu zaten, değil mi? En kötüsü çıkmalı, evet. Gücüne bakmalıyız, evet. Evet mi? Evet. Bu mu? Gerçekten mi? Yani diğer uncommon işte. Ya bundan çok yumurta açmıyorsunuz anca yetiyor. Öyle diyebilirim. Bu videodan da o zaman bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.